Ben bak burada ben Müslümanım diyenlere de hakkımı helal etmiyorum.
Soğuk da değil. Evet.
Hangi açıdan biliyor musunuz?
Buyurun hocam.
Ya Allah size emrediyor, diyor ki size göre ortaya çıkıncaya kadar çıkın bir bakın ya.
Evet.
Çıkıp bir bakmıyorlar, ondan sonra biz Diyanete uyarız. Yani Allah bunun hesabını nasıl vereceksin?
Evet.
Ondan sonra bize hakaret ediyorlar. Bu hakkımı onlara helal etmiyorum.
Kolay kolay yol.
Yani bunu çok iyi bilsinler. Çıksın baksınlar. Bak benim yazdığımı okusunlar diyor muyum? Allah'ın emrini tutsunlar diyorum. Çıksın baksınlar. Ondan sonra ya böyle yapıyor, şöyle yapıyor diyor. Ha, sanki şeydi.
Ya bakalım herhangi birisi çıksın baksın ki bakalım bu Diyanet'in imsak vakti diye açıkladığı vakitte herhangi bir, bırakın siyah ipliği, beyaz ipliği, siyahlık, zifir karanlıktan başka bir şey görünüyor mu ufukta?
Görünmüyor.
En azından onu görsünler.
Ama mesela şimdi bizi tanıyanlar gayet iyi tanır. 80'li yıllarda herkes bizi tepelerinde dolaştırıyordu. Şimdi bizim karşımıza çıkıp laf söyleyemeyenler arkada dedikodu edip halkı etkiledikleri için bakıyorsun ki eski dostlarımızdan hiç kimse etrafımızda kalmadı. E gitsinler, bana ne? Onlara bakacak olsam hiçbir doğru bilgiyi bulamam.
Evet.
Öyle şey olur mu? Şimdi bakın burada bir yazı var Erdem Bey. Ben bugün yazdım bunu.
Evet.
Bu akşam halkımıza açıklıyoruz. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı çıkıp diyor ki, hatta bir televizyon programı yapmışlardı Diyanet TV'de.
Hı hı.
Biliyorsunuz şeyde NASA'nın çektiği bir şey fotoğrafı, birkaç tane fotoğrafı ki şeyle zodyak ışınları ile ilgili birkaç üst üste getirilmiş birkaç fotoğrafı bizim imsak fotoğrafımızdır diye halka da göstermişlerdi. Ondan sonra
Hem de nerede? Meksika'da bir yerde değil mi hocam? Öyle bir
evet Meksika'daydı.
Meksika'da bir yerin fotoğrafı.
Mexico City'deydi.
Evet.
Şimdi halka diyorlar ki biz Ankara'nın Bala'da ormanlarda şey yaptık.
Gözlem yap.
Gözlem yaptık. Ben de şimdi buradan ilan ediyorum. Bütün halkımızı da davet ediyorum. Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı'na bu yazıyı yazdım.
Hı hı.
İnternetten gönderdik. Yarın postayla da göndereceğiz. Bak yazı şöyle. İstersen sen oku, benden daha iyi okursun. Sende de var bir nüsha.
Okuyayım. Ha var, bende de var.
Sen benden daha iyi okursun.
Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanlığı'na. Bilindiği gibi ülkemizde 3 farklı namaz vakitleri takvimi vardır. En uzun günlere denk gelen bu Ramazan'da mesela 11 Haziran günü İstanbul'da fazilet takvimine göre imsak 03.03'te, Diyanet'e göre 03.24'te, Süleymaniye Vakfı'na göre ise 04.37'dedir.
Türkiye Gazetesi de öyledir. Evet.
Aynı gün fazilet takvimi yatsının 22.46'da, Diyanet 22.35'te, Süleymaniye Vakfı ise 21.31'de girdiğini belirtmektedir. Toplam 2 saat 45 dakikayı bulan fark, teravih namazının da devreye girmesiyle artıp uyku zamanını da etkilediği için birçok açıdan ciddi sıkıntı kaynağı olmaktadır. 45 derece enlemden kutup noktasına kadar daha büyük farklar ortaya çıkmaktadır.
Diyanet İşleri Başkanlığı takviminin doğru olduğunu, bunu Ankara'da Bala ormanlarında yaptığı gözlemlerle kanıtladığını belirtirken, diğer kuruluşlar 1982'ye kadar Diyanet'in de uyguladığı Ahmet Muhtar Paşa'nın takvimini esas aldıklarını ilan etmektedirler. İlgili ayet ve hadislerin açık olması ve onlara uyma konusunda görüş birliğinin bulunması sebebiyle evet.
Yani hangisine desen ayete uyuyoruz diyor. Tamam, uyuyor musunuz? Gelin bakalım hadi.
Süleymaniye Vakfı olarak 11 Haziran Cumartesi günü Bala Ormanları'nın Beynam mevkiinde başta Diyanet İşleri Başkanlığı olmak üzere takvim çıkaran bütün kuruluşları davet ederek yatsı sonu ve imsak vakti gözlemi yapmaya karar vermiş bulunuyoruz. Organizasyonumuz cumartesi günü iftar saatinde başlayıp gece boyunca sürecek ve imsak gözlemi ile son bulacaktır. Yapılacak canlı yayınlarla Diyanet'in ve takvim çıkaran kuruluşların uzmanlarının bilgi ve tecrübelerinin halkımıza aktarılması hedeflenmektedir. 11 Haziran Cumartesi günü belirtilen yer ve saatte hazır bulunacak şekilde başkanlığınızı temsil edecek uzmanların görevlendirilmesi hususunda gereğini arz ederim. Profesör Doktor Abdülaziz Bayındır, Süleymaniye Vakfı Din ve Fıtrat Araştırmaları Merkezi Başkanı.
Aynı yazıyı Fazilet takvimine yazdık, aynı yazıyı Türkiye takvimine yazdık, aynı yazıyı takvim çıkaran bütün kuruluşlara yazdık.
Bütün kuruluşlar. Evet. Buradan biraz detay verelim izleyicilerimize. 11 Haziran Allah nasip ederse bizim
Evet, bunu organizeyi de Erdem Bey yapıyor. Allah razı olsun.
bütün arkadaşlarımızla birlikte vakıfta pek çok arkadaşımız çalışıyor bu konuyla ilgili. Sevgili izleyiciler, 11 Haziran Cumartesi günü Ramazan ayının, bu seneki Ramazan ayının ilk cumartesi günü ve biz Allah nasip eder önümüzde bir engel çıkmazsa şimdiden o günü bir organizasyonla geçirmeye hazırlanıyoruz. O gün iftar vaktinden itibaren bütün izleyicilerimiz orada olacak. İftardan önce de zaten bir gözlem yapılacak ve Allah nasip ederse birçok hocamızı oraya davet edeceğiz. Dünyanın çeşitli yerlerinden uzmanları, katılmak isteyen herkesi oraya davet ediyoruz. Sizlerden de isteyenler, o çevrede oturanlar, başka illerden gelmek isteyenler gelebilirler. Yerimizi belirledikten sonra, programımızı da belirledikten sonra detaylarıyla ilan edeceğiz internet üzerinden, vakfımızın sitelerinden ve sosyal medya hesaplarından. Orada imsak vaktine kadar, sahur vaktine kadar bir gözlem ve aynı zamanda da bir etkinlik düzenlemiş oluyoruz böylece. Ve burada hem hocalarımızın sohbetlerini, konuyla ilgili uzmanların görüşlerini ve sunumlarını izleme fırsatı bulacaksınız Allah nasip ederse. Hem de hep birlikte bütün bu vakitlerin, yani iftar, yatsı sonu hatta ve imsak vakitlerinin Rabbimizin söylediği şekilde, biçimde ayetlerle, indirilmiş ayetlerin yaratılmış ayetlerle birlikte okunması şeklinde gözlemini yapmış olacaksınız. Olacağız hep beraber hocamızın da liderliğinde. Allah